Abi geldiler. Hadi aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç. Hadi ya. Yes. Arkadaşlar selam. Papers, Please'in 7. bölümüyle yanılmıyorsam birlikteyiz. Hemen hızlıca hikayeye geçmeden önce Discord sunucumuz açıldı. Bilginiz olsun. Ayrıca katıl butonu sorunu da çözüldü. Bu ikisini söyleyeyim. Başka bir şey söyleyecek miyim? Galiba söyleyecektim ama unuttum. Neyse devam edelim. 25. gündeyiz. Artık oyunun sonuna yaklaşıyoruz herhalde. Birleşik Federasyon salgın hastalıkla boğuşuyor. Tamam, bunu hatırlıyorum. Aralık 17 1982. Bakalım başımıza neler gelecek bugün. Çünkü normal bir gün geçirme ihtimalimiz bayağı düşük. Gel bakalım abi, seninle bir konuşalım. Sonra bunları okuyacağız. Nasılsın dostum? İyi kral. Sen nasılsın? Senden küçük bir iyilik isteyecektim. Neymiş o bakalım? Savaş sırasında çok güzel bir kızla tanıştım. Her an onu düşünüyorum. Onun buraya geleceğini öğrendim dün. Lütfen onu geçirirsen sana minnettar olurum. Adı Elisa. Reis tabii geçiririz ya. Her türlü. Dur bakayım. Elisan'dan Sergio'ya. Elisa'dan mı? Elisan'dan Sergio'ya. Seviyorum daima. Aga be. Savaş arasında böyle bir aşk olması da... Dur lan, bunu okumadık. Birleşik Federasyon vatandaşları salgın hastalık riski taşıyor. Birleşik Federasyon'dan gelen bütün yolcuları geri çevirin. Tamam. Altan bölgesinde yaşayan Arstotzka'dan el koymaya devam edin. Tamam. Aranan suçlular burada. Burada da haberler var. Tamam. Birleşik Federasyonları geri çeviriyoruz. Temel kurallar. Ama bir dakika, belki bu adamın bir sıkıntısı vardır. Direkt içeri alamaz mıyız? Neyse ya, bana ne. Zaten param çok. Şunu şöyle yapalım. Uyuşmazlık. Bence bu adamda bir şey var. Bak itiraz etmedi. Ben buna bakacağım bir. Kısa saç, 87 kilo, 1.75 boy. Doğru mu? Doğru. Shingleton var. Burada bir sıkıntı varmış. Şu sanki bir şey diyeceğim. Belge. Giriş izni bak. Gördün mü? Belli ki bir şey var. Konuşmuyor herif çünkü. Gözaltına al bunu. Geri çevirmeye gerek yok. Şunu şöyle koyalım. Gerçi ulan bu da böyle dursun ya. Ne olur ne olmaz. Gel bakalım reis. Nereden geldin sen? Altan'dan mı? Buradaki resim de ne böyle? Köpeğin bile daha iyisini çizer. Oğlum verdi bana bu resmi. Ha. Ulan var ya. Ulan! Neyse tamam. Belki sporla ilgilendi. Lan kes, çocuk küçücük işte, 4 yaşında 5 yaşında çizmiş, ne yapsın daha. Neyse, ne yapacaktık biz? Böyle bir bölge var mı burada? Adama çok sinirlendim ya. İnşallah geçemez. Bakayım. Veri uyuşuyor. Muhtemelen geçecek. 1.47 mi? Bu ne abi? Belki ayakkabı... Lan nasıl ayakkabılardan? Boyun 1.47 mi?
Ver bakayım, anlayacağız şimdi. Ulan bari saçmalık ya. 1.47 de yazmazsın buraya. 75 kilo. 23 bilmem ne Doğu Grestin pasaport süresi de var. Vallahi mecburen geçireceğiz bu kralı, al. Al hadi uza. Teşekkürler. Çizimi o kadar da kötü değil aslında. Biraz kaba davrandım, özür dilerim. Aferin. Birleşik Federasyon. Sizi alamam. Şöyle yapalım yine. Giremezsiniz. Bakalım ne diyecek. Hiçbir şey demiyor yine. Şu belgeye bakacağım ilk. Çalışma izni belgesi. Veri uyuşuyor. Great Rapid 84. Bu isimler tutuyor mu? Zaten senin giriş iznin yok ki ya. Kurallar giriş izni. Giriş iznine ihtiyaç var. Var mı giriş izni? Bulamadım. Aga sen her türlü zaten giremiyorsun, tamam mı? Biz sizi geri yollayalım. Hastalığınızı Arstotzka'ya bulaştırmayın. Ne? Ben gayet sağlıklıyım. Girişi reddetmek bu kadar kolay mı? Bütün kağıtlar boşa gitti. Ablam geldin de Elisa değil değil mi bu? Ateş gibi yanıyorsun. Sen arzulanıyorsun. Kalbini sarmalıyorsun. Bu benim. Ha tamam. Onaylandı. Geçişi onayla. Ablam bu iş böyle yürümüyor burada. Nasıl yapacağız? Giriş izni. Giriş iznin var mı? Bulamadım. Al bunu geri. Bir dakika. Heh. Al bunu da. Ama çok tatlı bir not yazmıştım sana. Tamam çok tatlı ama yani tatlılıkla yürümüyor bu işler. Elisa'yı geçireceğiz arkadaşlar. Onu unutmamam lazım. Bakayım, bu değil zaten. Tipi de benzemiyor. Kısa saç demişler. Olur mu? Olur. 62 kilo, 1.82 boy maşallah ablam. 26-12, 26-12 tamam. Bu olur. Şunlara bakalım. Sen niye geldin? Geçiş yapacaksın. 2 gün. Tamam. Aktarma 2 gün. İsme bakalım. Tamam bu oluyor. Bu oluyor mu? Bu da oluyor. Kadın Glorian. Bir dakika ya. Antegria'da Glorian var mı? Antegria Glorian varmış, tamam. 83. Bu değilsiniz değil mi? Değilsiniz. Tamam. O zaman şey yapıyorum ya. Geçiriyorum bunu. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Al bakalım. Problem çıkartma. Buyurun. Yurko City. Bir dakika. Sizin zaten pasaportunuzun süresi geçmiş. O yüzden sizi alamam. Hayat berbat. Kimse beni sevmiyor. Süresi dolmuş belgeyle. Tamam al bunu. Kimse seni sevmiyorsa biraz hoşuna gider. Ateş gibi mi? Arzu nesnesi mi? Aslında bu iyi bir şey değil. Vay canına, kimse böyle şeyler söylemedi bana.
<laughs> Adamın hoşuna gitti ya. Bak bize rozet bile verdi. Ama sizi geçiremeyeceğim beyefendi maalesef. Buyurun. Sorun yok. Bugün yine de güzel bir gün. Bak işte insanları mutlu etmek bu kadar kolay arkadaşlar. Abla var ya, o kadar böyle suçlu bir tipiniz var ki kusura bakmayın ama Altan bölgesi. Tamam, kurallar Altan. Altan şeyi yazmıyor mu? Neyse. Paradizna. Altan bölgesi olur. Kadınsınız. 16, 12, 52, 64 kilo mu? Evet. Boy 1.73 mü? Evet, doğum tarihi de tutuyor. Paradizma, cartçurt. Tamam, bunlarda sıkıntı yok. Tabi bunu alalım. Giriş vizesini onaylıyorum. Ablam suçlu değilsin değil mi? Değilsin. Tamam, al. Bu kağıt ne? Pasaportunuza el koyuldu. Nasıl seyahat edeceğim? Ya hadi sürekli şunu sormayın işte, hadi. Evraklar. Diplomatsınız. Antegre iyi de Arstotzka'da yetkiniz yok ki. Nerede bu? Kontrol noktasını o yönetiyor. Ne diyor ya bu? Dimitri nasıl kontrol noktasını o yönetiyor diye duydum. Kendisine uygun bir yer bulmuş gibi görünüyor. Bahse varım hala korkunç bir patrondur. Ablacığım valla yetkili değilsiniz. Bir dakika. Şöyle yapacağız. Diplomatlar yetkili olmalı. Sizin yetkiniz yok. Ben tam yetkiye sahibim. Hatta hiç istemiyorum. Dimitri pek bağışlayıcı bir... Bana ne ya? Yetkin yok, gelmişsin ülkeye girmeye çalışıyorsun. Beni rahatsız etse de kendin için endişelenmiyorum. Dimitri'ye selamı söyle. Tamam abla hadi. Buyurun. Bu musunuz? Değilsiniz ama ben yine de bakayım. Siz zaten giremezsiniz buraya. Sadece ziyaret. Maalesef Birleşik Federasyon'dan girişler yasak. Elisa değil değil mi bu? Yok değil. Bak hiç konuşmadı yine. Bunda da bir şey var. 68, 1.86. Yuh ablam. Neredeyse benim kadarsınız. Bakayım. Ablam bak gördün mü? Bu konuşmayınca bunlar bir sıkıntı var demektir. Bunları direkt gözaltına. Hoş geldin kral. Republia'da bostan var, erkeksiniz. Kelleşme olur gibi 103 kilo, 1.74 boy, doğru mu? 2 ay duracağım. Niye geldin? Ziyaret. Tamam. 29-12 bu da var. Buna bakalım. İsimler. Tamam. Şu. Bu da tamam. 2 ay 83 84. Her şey okey gibi görünüyor. Tamam hadi geç bakalım. Şöyle. Ya şu çift tıklamayı niye aldık ki ya? Üf, iptal de edemiyorum. Hadi yürü. Evet vallahi sorunsuz bir gün geçti birazcık yani. En azından patlama falan olmadı. Burada da bayağı rozet toplamışız. 3 tane kalmış sadece. Tamam hiçbir şey yok. Her şeyi veriyorum. Paramız çok çünkü. Uyku diyorum, devam ediyorum. Sağlık Bakanlığı koruma için harekete geçiyor. Sınırda yeni prosedürler. Üf, gene yeni kural geldi. Ay hemen şeyi çıkarmam lazım. Duvardaki çocuğumuzun resmini almamız lazım hızlıca. Şunu alalım çünkü laf söyleyecekler denetime gelince. Burası işte resmi kurum, buraya böyle şeyler asamazsın falan filan diyecekler. O yüzden şu anahtarı da hatta saklasak. Masada mı tutayım? Şurada tutayım.
Tamam, ne diyor? Hastalık riski çok fazla. Yeni prosedür. Bütün yolcuların çocuk felci aşısı yapıldığını gösteren geçerli bir aşı kartı bulunduğuna emin olun. Seni işe yaramaz kirpi. Şey için çok fazla uğraştık. Açıkça dedim. Onu buradan geçireceksin diye. Ulan bana ne ya? Artık sana olan sabrım tükendi. Aa! Amirin seni Arstotzka mülkünü çaldığın için rapor et. <gasps> Abi inanılmaz ya. Böyle bir şey var mı abi? Dün geldi şey değil mi? Bak dün geldi. Ben onu geçirmedim. Evet. Amirin seni Arstotzka mülkünü çaldığın için rapor etti. Ulan yürü git. Cezası zorla çalıştırılmaktır. Ya böyle bir şey var mı ya? Herif diyor ki yetkisi olmayan birini ülkeye al. Ben diyorum ki almıyorum. Çünkü yetkisi yok. Bana ne, almıyorum. Devlet için çalışıyorum diyorum. Adam beni hapse attırıyor ya. Ailen köye geri gönderilecek. Başka bir müfettiş sınır kontrollerine devam edecek. Yaşasın Arstotzka. Ya bırak Allah aşkına ya. Beynine sıkmak istiyorum adamın ya. Aptala bak, baştan oynayacağım şimdi. Gerizekalı gerizekalı hareketler. Evet, geldi yine. Geçirdim bunu. Verdim pasaportunu falan. Hadi kaybol şimdi. Gerizekalılar ya. Yemin ediyorum. Heh, ver. Ver bunu da. İki tane oldu. Bir tanesinde de acele ettim hızlı geçsin diye. Oradan yedik. Şimdi bunları bir daha yapacağım. Kısa saç, 92 kilo falan. Ben buraları da atlıyorum arkadaşlar. Eleman buydu. Şu kadın da işte yetkisi olmayan diplomat kadın. Geçirdim. Buraları da geçiyorum hızlıca. Evet, tekrar başlıyoruz galiba. Şey gelmedi. Ha, gelmeyecek çünkü geçirdik. Tamam, sıkıntı yok. Neydi? Yeni prosedür, çocuk felci aşısı yapıldığını gösteren geçerli şey. Tamam. Bu gereklilik yerel halk, yabancılar, diplomatlar ve sığınma talebi, yani herkes. Birleşik Federasyon vatandaşları da böyle bir kart bulundurarak geçme hakkına sahiptir. El koyulmaya devam edin. Tamam. Şöyle yapalım. Bu aşı kartı değil mi? Şunu tekrar asayım. Impor'dan geldiniz. Hayhan değil mi burası? Çocuk felci aşınız var. Şöyle mi bakacağım tarihine? Tamam. 3 yıl boyunca geçerlidir. 81. Tamam, geçerli demek ki. Kel demişler. Doğru. 66 kilo. Boy 1.69 mu? Evet, 21-12. Bunun da tarihi yeterli. Hemen şunlara bakalım. Şuna bakalım. Bu da tamam. Ne için geldin? Ziyaret 90 gün. Tamam. Bunun da tarihi geçiyor. Impor'da Hayhan var. Suçlu musunuz? Hayır. Erkek misiniz? Evet. Tip benziyor mu? Benziyor. O zaman geçin bakalım. Hoş geldiniz. Çocuk felci. Tamam. Bunun tarihine bakalım yine böyle. Veri uyuşuyor. Aa, isim varmış burada da bak. İsme bakmadık az önce. Şöyle yapacağız. Siz diplomat mısınız? Arstotzka yetkiniz yok. Sizi almıyoruz değil mi? Rıfka Hoffman. Rıfka ismi. İlginç. Ya da Rifka nasıl okunuyorsa. Harita. Dur, nereden bakacaktık? Şöyle mi yapacağız? Aynen. Uyuşmazlık belirlendi.
Üstlerine başvur. Lan yürü git, ne üstüme başvuracağım. Benim burada patron. Hadi. Aa bak geldi kadın. Şu değil mi? Evet aynen bu. Sergio'yu tanıyor musunuz? Arkadaşınız olduğunu söyledi. Yardım edecekmişsiniz. Lütfen, bütün ailemi kaybettim. Tabii ki geçireceğim sizi. Bir tek Sergio'm var. Oo kıyamam ya. Al. Dur bunu da vereyim mi size? Al. Sizi bekliyor. Hayatım. Al bakalım bunu da. Onu çok özlüyorum. Çok teşekkür ederim. Ne demek? Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım. Çocuğunuza benim ismimi koyarsınız artık. Şimdi burada çok epik bir kavuşma sahnesi olacak. Elisa. Kadın bomba çıkıyormuş değil mi? Patlıyorlarmış. Ya şuraya bak. Dur teyze bekle 2 dakika. Ya çok tatlı. Ay böyle kaldım ben de ya. Ha beraber yürüyorlar bir de. Ay çok sevindim hadi. Bari birileri mutlu olsun azıcık. Kısa saç, 49 kilo, 1.61 boy, doğru mu? Evet. 21, 12 tamam. Burada sıkıntı yok da sizin aşı kartınız nerede ya? Aşı. Hadi hadi ha. Tamam. Yolladı kızı da. Sıkıntı yok. Ben aşıya inanmıyorum. İşte arkadaşlar. Yani gerekli abla, inan ya da inanma, tamam mı? Sana sormuyorlar inandın mı inanmadın mı. Diyor ki zorunlu kardeşim. Buradan geçemezsin. Diyor ki ben aşıya inanmıyorum. O zaman defol gidip bir şey diyeceğim şimdi olmayacak. Bakalım. Sizin aşı kartınız burada. Çocuk felci. Tamam. Yeni olmuşsunuz. Neyse ki tüm evraklarım usulü uygun. Göreceğiz hanımefendi uygun mu değil mi? Hemen isminize de şuradan bir bakayım. Veri uyuşuyor. Şuradaki veriyle de uyuşuyor mu isminiz? Bununla uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Bununla bu uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Tamam, bununla işimiz bitti. Bunların isimlere bakmıyorum. Ziyaret 2 ay. Doğru mu? 60 gün duracaksınız. Niye geldin? Ziyaret. Tamam. Tarihi de iyi. Sıkıntı yok. Bir de şuna bakalım. Düz saç doğru. 58 kilo. Boy 1.72 mi? Evet. Bu da uyuyor. Tamam. Hakikaten her şeyi yapmış kadın ya. Bir dakika. Outer Gross. Kadın cartçurt al. Tamam. Problem çıkartma. Hoş geldiniz. Ulan sakın patlatmayın. Adamı öldürmeyin bak. Ne oldun? Çocuk felci olmuşsun. Tamam, tarihe bakmaya gerek yok. 12 hafta kalacağım. Peki kal bakalım. Batı Grestin tip benziyor. Şunlara bakalım. Oluyormuş. İsme bakalım. Bu da oluyor. Şuna da bakalım. Oluyor mu? Oluyor. Bu oluyor mu? Bu da oluyor. Güzel. Bununla işimiz bitti. Bunlar da tutuyor demek ki. 3 ay mı demişti? 12 hafta tamam. Ziyaret tamam. Bir de şuna bakacağız. Bıyık olur gibi 78 kilo. Evet. Boy 1.80 mi? Evet. 24-12 bu da olur. Tamam. Geçiriyorum bunu da. Batı Grestin var mıydı Koleçya'da? Haritalar. Koleçya, Batı Grestin. Tamam. Buyurun.
Problem çıkartmayın. Bu aşı kartının da şeyi var mı? Mührü falan var mı acaba ya? Nereden geldiniz? Çocuk felci aşınız olmamış yalnız. Galiba. Yo, olmuş ya, pardon. 3 yıl geçerliliği vardı. Altan bölgesi. Tamam, şu isme bir bakayım. Bu uyuşuyor. Şuna da bakalım. Bu da uyuşuyor. Tamam, bununla işimiz kalmadı. Boy 1.85 mi? Doğru. 87 kilo musunuz? Evet. Doğum tarihiniz 18.12.1950. Bu da doğru. Tamam. Bir tek Altan bölgesinden gelmişsiniz. Bu sıkıntı. O yüzden bir dakika şuna bir daha bakayım. Paradizna cartçut. Tamam. Şunu alalım. Giriş izninizi onaylayalım. Pasaport nerede? İşte pasaport yok. El koyduk. Neden? Öyle gerekti. İrtibat numarası kağıtta var. Hadi git. Gel bakalım. Çocuk felci aşısı var. Tamam. Geçiş yapacaksın. Bakalım yapabilecek misin? Uyuşmazlık. Aa! Ulan! Yapma! Yapma! Ah, arkadaşlar ben yoruldum ya. Yani vurdum abi adamı. Niye olmadı? Vurdum. Diğer ya bak, asıl sorun ne biliyor musun? Vurup vuramamak değil. Bu bir şey diyeceğim şimdi olmayacak. Şu anahtarlar, tamam mı? Sürüklüyorum, tutuyorum artık, mouse'tan mıdır, oyundan mıdır? Ya aç, aç şu kilidi, tamam mı? Aç, alayım da vurayım. 50 dakika uğraşıyorum ya. Geri zekalı geri zekalı hareketler. Çık şuradan ya. Abi geldiler. Hadi aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç. Hadi ya. Yes. Tamam. Şimdi önce bunu takıyorum abi. Tak hadi, tak hadi, tak hadi. Tamam. Bu şekil. Önce sarıyı yapmamız lazımmış. Çünkü diğerini vurana kadar patates oluyor. Diğeri geliyor fırlatıyor bombayı. Neyse. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. 7. sınıf bir daire mevcut. Tamam, istemiyoruz. Tamam. Devam et. Direkt devam et. Of vallahi kaç kere, 2 kere mi ne oynadım ya. Koordineli sınır ihlali, tamam. Aralık 19 1982 verimliliği arttırmak için giriş izni ve ilave kimlik içinde olacak şekilde erişim izni oluşturulmuştur. Yabancıların artık geçerli bir erişim izni bulundurması gerekmektedir. Dünkü organize saldırı.
Her şey için çok sağ ol. Elisa burada çok mutlu. İlk çocuğumuza senin adını verecekmiş. Eyvallah. Olur dedim ama ben ilk önce kız istiyorum. Çok bir şey değil ama sana teşekkür etmek için bu yolu seçtik. Elisa evine götürecek bunu. Umarım yardımı dokunur. Yarın başka bir bölgede olacağım. Kendine iyi bak. Kral vallahi siz kendinizi kurtarın. Bir Koleçya delegesi konuyu görüşmek üzere bugün kontrol noktasına gelecek. Ne olmuş ki? Dünkü organize saldırı bir acil durum toplantısı, tamam. Altan bölgesinde yaşayan Arstotzka vatandaşlarının pasaportlarına el koymaya devam edin. Koleçyalı gelecek, onu alayım mı yani? Nedir? Ver abla şunları. Çocuk felci. Arkadaşlarını ziyaret edeceksin. İlave kimliğin bunun içinde değil mi? Tamam. Siz Arstotzkalılar sürekli kuralları değiştiriyorsunuz. Kız kardeşim geçen hafta farklı belgelerle gelmişti. Şimdi de erişim izni çıktı. İki katı masraf. Hakikaten doğru söylüyor bu arada. Kesinlikle katılıyorum. Şuna da bakalım. Walter Gross falan filan. Kadınsınız. Tam bununla işimiz yok. Şimdi şuna bakacağız. Bu olur gibi. Bu olur gibi. Tamam. Ziyaret için geldin. Üf, abi bu ne ya? Niye geldin? Ziyaret için. Ne kadar süreyle? 2 ay. Ziyaret 2 ay. 1.73 mü boy? 60 kilosunuz. Kısa saç. Doğru. 24 1982. Tamam. Geç bakalım. Problem çıkartma. Aslında bu şekilde daha iyi. En azından hepsi bir arada. Heh, ne oldu gene? Sizden de bıktım ya. Hükümet Koleçya'nın taleplerine öncelik verip sonra da Grestin'den vazgeçmeyi planlıyor. Yapılacak pazarlıklar önemli. Koleçyalı diplomatın girişini yap ama önce pasaportunu müsaade et. Sonrasıyla ezik ajanları ilgilenecek. Sonrasıyla ezik ajanları ilgilenecek. Geçişini yap ama pasaportunu al diyor. Tamam abi, alalım. Artık girdik bir yola zaten. Yemin ediyorum bıktım ya. Ne var? Heh, çocuk felci. Tamam. Olmuşsun aşını. Ver bakayım. Veri uyuşuyor. Bu uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Tsunkeido var. Erkeksin. Pasaport süresi var. Bir de şuna bakalım. İsimler. İsimler uyuşuyor. Bu uyuşuyor mu? Bu da uyuşuyor. Tamam. Imporlusun. Ha bir de buna bakacağız. Impor. Tamam doğru. Aktarma mı yapacaksın? Niye geldin sen? Aktarma yapacaksın. Yo, ziyaret demişsin. Şimdi diyecek ki aa pardon, aktarma demek istemiştim. Yanılmışım aynen kanka, yanılmışsın. 75 kilo, 1.67 boy. Dağınık kıvırcık saç, 26.12.1982 doğru. Tamam, mecburen geçireceğiz bunu da. Aşı kartın, ha bakmıştık aşı kartına da. Al. Öf, ne oldu ya? Sahte erişim izni. Ulan bunun da logosu var ya. Artık şey yapıyorum yani, karıştırıyorum iyice. Ver bakayım. Bir de ben o günü 2-3 kere oynadım ya üst üste. O beni bıktırdı ya. Doğu Grestin 16-12. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Buna da baktık. Bunun da şeyi var.
Tamam. Bu Altan bölgesinden isim. Tamam. Doğu Grestin tamam. 1.66 boy doğru mu? 80 kilo tamam. Doğum tarihi de tutuyor. Şunu alalım. Şunu onaylayalım. Al bakayım bunları. Şimdi diyecek ki pasaportum nerede? Biz diyeceğiz ki el koyduk ama işte nasıl seyahat edeceğim? İrtibat numarası var, arayın tamam. Hadi git. Kadınsınız Glorian. Geçiş yapacaksınız. 1-2 gün sürecek. Tamam. Şuna bakalım. Bu da tutuyor. 1-2 gün sürecek dedi. Boy 1.72 mi? 1.72'dir ama bir bakalım. Tamam, 52 kilo doğru. Aktarma dalgalı saç Antegriyalı doğru. Bu dalgalı saç mı? Evet tamam. 30-12. Aşı kartı yok bunun. Aşı kartınız nerede? Aşıya inanmıyorum de şimdi. Heh. Aferin sana. Aferin sana. Al. Geri zekalı seni. İnanıp inanmadığın zerre umurumuzda değil abla. Tamam mı? Çocuk felci tamam yaptırmış. Diplomatik bir mesele için geldim. Bak Koleçyalı diplomat bu. Bunun şeyini alacağız. Pasaportunu. Yine şunlara bir bakalım. Vedor var zaten. Erkek cart curt bunu da olmuş. Tamam. Şimdi sizin ben diplomanızı... Diploma ne alaka ya? Pasaportunuzu alıyorum. Sizi geçiriyorum. Buyurun. Problem çıkartmayın. Pasaportum bana lazım. Pasaportunuza el konuldu. Hükümet isteğiyle gelen Koleçyalı diplomatım ben. Pasaportumu geri verin. Pasaportunuzu geri almak için kağıttaki numarayı arayın. Barbar. Yürü lan. Tamam he tamam. He. Çocuk felci aşınız olmuş. Evraklar suçlu musunuz? Hayır tamam. Ver bakayım ismine. Bir de şuna bakalım. Tamam burada sıkıntı yok. Paradizna erkek. Böyle bir bölge var mı abi? Hemen bakıyorum. Var tamam. 1.87 boy doğru mu? Doğru. 79 kilo musunuz? Evet 24.01.1945. Sizi geçiriyoruz. Al bakalım. Hoş geldin. Onun girdiğini gördüm. Onun pasaportunu bana ver. Ulan sen kimsin ya? Bir dakika bir şey deneyeceğim. Diplomatın pasaportunu almak için gönderildim. Ya al ulan. Hangisiydi bu? Koleçya. Heh, bu değil mi? Başka almadık tamam. Bir daha bakayım. Pasaport Kordon Kallo. Tamam. Koleçya al. Güzel. Ben de onun gibi görünüyorum. Aa evet lan galiba az önceki adam da böyleydi. Bıyığımı kessem aynısıyım ama hepimiz fedakarlıkta bulunmalıyız. Vizeyi onayla.
Abi bir şeyler yapıyoruz ama Arstotzka ve düzen için. İyi hadi bakalım. Şimdi artık 3. cezayı yediğimiz için para gelecek. Aa gelmedi. İyi süper. Niye geldin? Çocuk felci var. Buraya taşınacaksın. Tamam. Bir bakalım ismine. Ulan kendini patlatırsan var ya, bir daha oynamam bugünü, videoyu kapatırım. Tamam bakıyorum. Burası olur gibi. Peki şuna bakalım. Tamam buna da bakalım. Antegriyalısın evet. Göç için geldin değil mi? Buraya taşınacaksın. Boy 1.82 mi? Bıyıklı doğru. 99 kilo doğru. Sürekli 26-12. Tamam. Al. Artık belgenin şeyine bakmadım. Mührüne bakmadım. Buyurun hanımefendi. Çocuk felci. Olmuşsunuz güzel. Bakalım. Bir de şuna bakalım. Shingleton. Tamam. Birleşik Federasyon doğru. Mühre bakıyorum. O da doğru gibi. Şuna bakalım. Uyuşmazlık. Hanımefendi isimlerde bir sıkıntı var. Parmak izi alacağım. Göreceğiz şimdi birden fazla olup olmadığını. Evet var sanırım. Birden fazla isim var. Evet veri uyuşuyor. Tamam. Bir de şuna bakalım yine. Tamam bir şey yok. 2 gün aktarma mıydı? 2 gün sürecek. Geçiş yapacaksınız. Boyunuz 1.77 mi? Evet. Çok kısa saç. 25-12 cart curt kadınsınız falan filan al. Şunu da al. Bunu da al. Genç bir kadın bir şey düşürdü. Küçük bir paket ulaştı. Elisa'nın hediyesi. Ya Elisa bize para yollamış bir de. Sağ olsun. İhtiyacımız yok ama düşünmesi bile önemli. Ezik hediyesi geldi bir de 20. Bari siz yollamayın kral ya valla. Neyse arkadaşlar. Bugünlük burada bitiriyorum. Artık bu kaç gün sürüyordu? 28 mi 30 gün mü ne sürüyordu bu oyun? Diğer bölüm bitiririz artık. O yüzden burada noktalayalım. Bakalım bir uyku diyeyim. Kolej yıllar deli. Baş delegeden ne yazıyor? Baş delegeden beklenmeyen davranışlar. Ha, tamam. Tamamdır. Günü burada noktalıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.